Üstüne adam geliyor, ne yapacağını şaşırıyorsun. Bunu yap. Bu hareket düşmandan her zaman önde kılar. Arkandan vuranlara inat. Bu hareketi yaptıktan sonra onlar artık yok olacak. Saklanarak vuruyorlar. Yeterince hızlı değilim. Adamlar yamyam gibi oynuyor. E-sporcular bile bu hareketi yapıyor. En sık yaptığınız hata işte bu. Artık her şeyden sıkıldın mı? Ölmekten sıkıldın mı? Bu gösterdiğimi yaptığınızda yamyam gibi olacaksınız. Size söz. Sonuna kadar izlemeyi unutma. Hepsini beraber halledeceğiz. Bu videoyu izlediğine göre gerçekten çok ihtiyacın var biliyorum. Şimdi başlayalım. Dostlarım, duvar arkasındaysanız ya da başka bir cover'ınız varsa, adam üstünüze geliyorsa, eğer sizin eğil dürbün açınız açıksa büyük ihtimal bir şansla ölebilirsiniz. Bu ihtimali daha çok düşürmek için bunu açmıyoruz, direkt buraya geliyoruz, kapatıyoruz. Şimdi dürbün açmadan böyle dikiz açıyor gördüğünüz gibi. Adam üstüme geliyor şimdi dediğim gibi. Bu kadar basit. Adam görmedi bile. Dostlarım, iki tane ateş butonum var gördüğünüz gibi. Şimdi saydamlığını arttırıyorum. Nerede olduğunu görün. Bunlar bana en kolay gelen yerlerde. Bu ateş butonu bildiğiniz gibi hareket etmiyor. Bu ateş butonu ediyor. Ben bunu ne için kullanıyorum? Çok yakın temasa girdiğimde adamın üstüne çıkmak için mesela böyle. Ya da adam mesela duvarın arkasında burada böyle sıkabiliyorum. Anladınız mı? Bu daha basitime geliyor. O yüzden kullanıyorum. Şimdi bir diğer amacım da ne biliyor musunuz? Mesela burada adam var, dürbünü açtım. Böyle dönmek yerine, diğer elimle dönmek yerine bu benim çok basitime geliyor. Mesela burada adam var, dönüyorum, böyle yapıyorum. Ya da dürbünü açıyorum, refleks atamıyorum diyorsanız bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Bu daha basit bir şey. Buna geliyorsun, sonra geliyorsun böyle yapıyorsun. Yani çok basit değil mi? Bununla istediğin gibi oynayabiliyorsun, hem de ateş ederek. Böyle yapıyorsun. Çok basit. Bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. İki tane buton kesinlikle kullanın. Birini çok yakın temasa girdiğinizde unutmayın. Diğerini de orta mesafede ya da bunu da kullanabilirsiniz de. Bu daha basit, emin olun yani. Alıştığınızda hak vereceksiniz. Ee, bütün e-sporcular falan biliyorsunuz ki bu butonla oynamayı çok seviyor. Çünkü biliyorlar ki bu yakın temasta canavar. İki parmaklılar gerçekten yakın temasta iyi olmasının sebebi bu butonla oynadığıdır. Şimdi diğer videoya geçelim. Dostlarım, bu nişan özelliğini kullanmayan arkadaşlarım var. Bu nişan özelliği ne işe yarıyor?
Nereden açıyoruz? İlk başta onu göstereyim. Geliyoruz, burada gelişim kontrollerinden nişan yazıyor gördüğünüz gibi. Açta kesinlikle basılı tut da oynamanızı öneririm. Bu nişan özelliği böyle yakın temasa girdiğinizde mesela bu adam buradaysa siz daha çok görüyorsunuz gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz mu? O yüzden şöyle yapıyoruz. Sıkıyoruz, böyle çekiliyoruz. Böyle çekiliyoruz. Ama siz böyle yaparsanız ya öleceksiniz. Böyle yaparsanız hem merminiz daha düz gidiyor, emin olun. Ya da ya da böyle çömelirken sıkarsanız daha kontrollü sıkabiliyorsunuz. Ama bunu pratik yapmanız lazım. Bunun için de basılı tut da oynamanız lazım. Tekrardan yapalım mı? Çok pratik olmuyor mu? Ben bunu yakın temasta kullanıyorum. Dürbünü açarken hiç kullanmıyorum. O yüzden pratik olması açısından bizim için önemli dostlarım. Şimdi diğer videoya geçelim. Joystick'te herkesin yaptığı bir hata var. Ne biliyor musunuz? Geliyorsunuz kontrollerde, abi joystick'i nereye koymalıyım? Önceden böyle koyuyorduk. Onu düzelttiler. Çok güzel bir joystick'ti. Görünmez joystick falan yapıyorduk. Ama artık tek yolu ne biliyor musunuz? Buraya geliyorsunuz, kendi parmağınıza göre nokta atışı mesela. Telefonu böyle tuttun. Şu parmağın nereye gidiyor? Tam ucu nereye basıyor? Tam oraya koyuyorsun. Benim buraya bastığı için ben böyle koydum. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi sizin telefonunuzun boyutu da farklı olabilir. Ben size kontrol kodunu verdiğimde joystick'iniz başka yere de gidebilir. Beğenmeyebilirsiniz. Bu joystick'i kendiniz ayarlamanız lazım. Yeni güncellemeyle bu bize şart oldu. E boyutu ne olmalı abi diyorsunuz. Kardeşim diyorsunuz. Boyutunu da ben yüz otuz yedide kullanıyorum. Ya çok büyük olması ya da çok küçük olması gerçekten bir avantaj sağlamıyor bize. O yüzden geliyoruz. En önemli dikkat etmemiz şey neyi biliyor musunuz? Siz mesela boyutu ayarladınız. Parmağınızın şu kısmıyla dokunuyorsunuz. Ben böyle joystick olur mu? Ne kadar kontrol edebilirsiniz ki? Joystick'i parmağınızın ucuyla yapmanız lazım. Mesela ben tuttum telefonu. Joystick parmağımın ucunda. Ben buraya dokunduğum an ne kadar akıcı kullanabileceğim böyle. Yani bunun sırrı bu dostlarım. Akıcı kullanmanın sırrı parmağınızın ucuyla dokunmanız. Böyle dokunmanız değil yani. Böyle dokunuyorsunuz, ne kadar kontrol edeceksiniz gerçekten. Böyle parmağımın ucuyla dokunurum. Daha sonra böyle içine geçiyor gibi sıkarım yani. Parmaklarım kaymamaya başladı deminden beri. Direkt Zoinko'nun eldivenini aldım. Güzel akıcı bir şekilde joystick de yapılıyor. Başarılı yapmışlar bu arada dostlarım, tavsiye ederim. İkincisi de şimdi eğil kalkı hangi durumlarda kullanacağım diyorlar. Eğil kalkı çok hızlı kullanmak istiyorsanız bu mesafede olmalısınız. Niye biliyor musunuz?
Böyle yaparsanız hızı hepsini hızlı yapabilirsiniz bu mesafede. Ama joystick önemli burada da. Orta mesafede eğil kalk hızı şu şekilde olmalı. Bu şekilde. Böyle yaparsanız daha hızlı gözükeceksiniz. Ama böyle böyle yaparsanız hiçbir şey olmayacak dostlarım. Emin olun. Yani çok dipte hızlı hızlı yapabilirsiniz. Çok dipteyim bak. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi diğer taktiğimiz zıplamayı hangi aralar yapalım diyorsunuz. Zıplamayı da mesela bu durumda direkt orta mesafedeyken joystick yaparken zıplama tuşuna basıp sıkabilirsiniz. Mesela bak böyle. Böyle yaptınız, zıplayarak sıktınız, o adam öldü. Bak bunu deneyin. Sonra gelin yoruma yazın. Eğer abi öldüm derseniz o zaman yani. Ama bu hizada yapacaksınız. Böyle yaptınız, yaptınız, yaptınız. En sonunda böyle zıplayarak sıktınız. O adamın kafası gidecek. Ben bunu her zaman zor durumda kaldığımda yapıyorum ve gerçekten işe yarıyor. İkinci zıplamamız nasıl olacak? Mesela adam buradan geliyor. Görüş açımız hiç yok. Soldan geliyor. Bak buradan geliyor. Görüş açımız hiç yok. Buradayken direkt adam geldiğinde zıplayarak sıkacaksınız. Yani böyle. Böyle yaparsanız yine kafa gidecek. Ben size şimdi örneğini göstereceğim. Geliyor. Alır mıyım? Gel. Süper. Zaten sağdan geleni gösterdim. Soldan gelenler için de eğer sağdan görüşünüz yoksa soldan gelenler için de kesinlikle zıplayarak sıkmanız olacak. Yani bunu kesinlikle yapın dostlarım.
Buraya kadar izleyen dostlarım, videoyu nasıl bulduğunuzu yoruma yazarsanız çok sevinirim ve beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. beş bin like unutma.